Bugün uzak geçmişte yaşanmış ve hala sırlarla dolu olan bir doğa olayını keşfetmek üzere buradayız. Konumuz, bin dokuz yüz sekiz yılında Sibirya'nın Tunguska bölgesinde meydana gelen ve adeta bir felaketin habercisi olan Tunguska Olayı. Atmosferde patlayan dev bir meteorun yarattığı bu olay, sadece bölgeyi etkilemekle kalmayıp, aynı zamanda bilim dünyasını da derinden etkiledi. Tunguska Olayı, otuz Haziran bin dokuz yüz sekiz tarihinde gerçekleşti ve bir meteorun atmosferde patlaması sonucu ortaya çıktı. Bu dev meteorun patlaması tahmini olarak on beş megaton enerji açığa çıkararak geniş bir alanı etkisi altına aldı. Olayın olduğu bölgede ormanlar yerle bir oldu, ağaçlar devrildi ve patlamanın etkisiyle oluşan şok dalgası yüzeyde devasa bir krater oluşturdu. Patlama olağanüstü bir kuvvetle gerçekleşti ve çevredeki canlı yaşamı derinden etkiledi. Ancak bu olayın gerçekleştiği bölge ıssız olduğu için insan kaybı minimal oldu. Yine de bölgedeki hayvanlar ve bitki örtüsü büyük zarar gördü. Patlamanın yarattığı etkiler bölgenin fiziksel yapısını yıllarca etkiledi. Tunguska olayı bilim insanları için bir laboratuvar gibi oldu. Olayın ardından gökbilimciler ve uzay araştırmacıları benzer olayların tekrarlanma olasılığına karşı daha iyi bir anlayış geliştirmek amacıyla çalışmaya başladı. Bu olay, gök cisimlerini izleme ve potansiyel tehditlere karşı önlemler alma konusunda dünya genelindeki bilim insanlarını bir araya getirdi. Tunguska olayı, dünya üzerinde yaşanmış gerçek bir meteor çarpması örneği olması açısından oldukça önemlidir. Bu tür olaylar, insanlık için potansiyel tehlikeler içerse de, bilim ve teknoloji sayesinde bu tehditlere karşı önlemler alınabilmektedir. Gelişen teknoloji, gök cisimlerini izleme ve potansiyel tehlikelere karşı erken uyarı sistemleri geliştirme konusunda büyük adımlar atmıştır. Umarız bu tür olaylarla karşılaşmayız. Ancak bu tür doğa olaylarına karşı hazırlıklı olmak, bilinçli ve güvenli bir toplum inşa etmek adına önemlidir. Gelecekte uzayın derinliklerinden gelebilecek potansiyel tehditlere karşı daha da gelişmiş önlemler almayı sürdürmeliyiz.